Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Starbucks'a yılbaşına özel gelen e, şeyleri gösteriyorum işte. İlk olarak e, <laughs> neyden başlayacağım? İlk olarak böyle bir pin set gelmiş. Bunun büyüğü de vardı da. Bu on iki dolar valla, bunu alabildim. Pin set yirmi iki dolar. Amerika'dayım bildiğiniz gibi. Belki bu Türkiye'de yoktur. Yani, <laughs> yani o yüzden hiç birazcık fazla şey yapmayın. Şey yapmayın işte, anladınız. Şimdi sonra yılbaşına özel gelmiş gift card aldım böyle.
Yeah, what I mean by that is
Göstereyim.
the heart
Göstereyim göstermesine de. Şu. Böyle bir gift card. Kedili falan. Evet, sonra da şimdi deniyoruz. Deniyoruz.
Or even six months,
Evet.
You know, You have to reserve for licensing.
Hadi artık. Tekim bu arada öyle Starbucks'ta. Şimdi bunu denemeyeceğim. Özür dilerim. Çünkü Snowman Cookie aldım böyle. Bunu denemeyeceğim ama. Neden? Çünkü normal bildiğiniz cookie yani. Vanilyalı. Ama şeyi deneyeceğim. Burada bir arkadaşımız var. Dırırırın. Dırırırın. Çok güzel. Çok tatlı duruyor. Bakın burada böyle döneme şeyleri var. <laughs> Çok tatlı. Evet. <laughs> Bu kurabiye üç dolardı. Bunu da e, üç dolara aldım.
Yeah, no, as long, as long as you're good. But yeah, um, uh, find out.
Hmm. Hmm. Bir tane de bunun rakunlusunu yemiştik. O da özel gelmişti. Yılbaşı tadı geliyor. <laughs> Şaka şaka. Birthday cake'li anlayabiliyorum. Yazmıyor öyle bir şey ama anlayabiliyorum. Ama tadı güzel. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü. Öylesine. <laughs> Çok tatlı. Evet. <laughs> Yani puanım on üzerinden yedi. Güzel böyle. Ama birazcık fazla şekerli. <laughs> Sevdim ya. Güzel. Neyse. Evet. Bugünkü videomuz kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Didididun.